2024 benim için çok dönüştürücü bir yıldı. Çok zordu. Öncelikle bayağı zordu. Fakat o zorluğun içerisinden, o acının içerisinden geçmeye cesaret ettiğinde özgürleştiğini fark ettim. Çünkü problemin ne olduğunu anlıyorsun. Yani maksimumda çekebileceğim acı ne? Onu gördükten sonra onu görmezden gelmeye çalışmıyorsun. Bunu ayrıca anlatacağım zaten fakat ama değinmek istediğim şey, en azından bu videoda değinmek istediğim şey mutluluk. Herkesin, tüm dünyanın, her şeyin, yani değil mi? Nesneler bile başka bir nesneyi çekiyor. Mutlu olmaya çalışıyorlar. Mutluluk nedir diye düşündüğümde mutluluk aslında çok, evet, güzel bir şey, iyi hissediyoruz fakat herhangi bir şeyden de iyi hissedebiliriz. Ben geçen yıl o acıları çekerken düşündüğüm şöyle bir şey vardı. Ben bu hayattan ne istiyorum? Ben bu hayattan ne istiyorum? Ne istiyorum? Yani bunu zaten çocukluğumdan beri oldu bitti kendine soran bir insanım. Fakat böyle çok yoğun bir şekilde hani düşünüyordum. Sonra dedim ki ya mutluluk mu istiyorum, sağlık mı istiyorum, aşk mı istiyorum, ne istiyorum, ne istiyorum? Yani bu hayatta ben niye varım? Ben niye ruhum bu bedenimle birleşmiş, ben gelmişim bu dünyaya? Bir amacımın oluyor olması lazım. Ne? Mutluluğa biraz yoğunlaştıktan sonra fark ettim ki hayır, benim hissetmek istediğim şey mutluluk değil. Çünkü mutluluk, ben şu an bir çikolatayı böyle ağzıma defsem de o duygusal yoğunluğumu bastırmak için bile olsa yesem mutlu olurum. O an mutlu olurum. Fakat sonra 5 dakika sonra, 10 dakika sonra, 1 dakika sonra, 1 saat sonra kendimi eğer suçluyorsam, kendimi başarısız, kendimi kötü hissediyorsam, kendimi sabote ettiğimi düşünüyorsam, karnım böyle şişmişse, böyle ağır hissediyorsam kendimi, 10 dakika önce yaşadığım o mutluluk aslında mutluluk mu? Değil mi? Bundan yola çıkarak fark ettiğim şey şu oldu. Ben bu hayattan tatmin istiyorum. Tatmin. Çünkü tatminin içerisinde emek var, düşünmek var, zaman ayırmak var, sevgi var, mutluluk var. Elinden geldiğini ne yapmak var. Olmayana odaklanmamak var. Şükür bolca var. Ben o çikolatayı yiyorum ama böyle huzurla yiyorum. Böyle ruhuma işleye işleye yiyorum. Yine yiyorum. Yine aynı çikolata. Ama sonrasında kendimi gömmüyorum, değil mi? Kendimi görüyorum. Tatminde bu var. Ve ben bunu fark ettiğimde ben de bir sürü şey değişti.
Ah dedim ya, ah dedim ya. Ben gerçekten eğer tatmine odaklanırsam şu an çektiğim acı bile bir amacı olacak. O zaman bir neden olacak? Boş boşuna bir acı çekmiyor olacağım. Boş boşuna yemek yemiyor olacağım. Boş boşuna biriyle sohbet etmiyor olacağım. Boş boşuna biriyle, değil mi, vaktimi geçirmiyor olacağım. Bu hayatta amaçsızca böyle süzülmeyeceğim. Çünkü mutluluk uçucu, değil mi? Yani mutlu olmanın peşinde koşarsan oradan oraya savrulursun. Herkes mutluluğun hani formülünü bulmaya çalışıyor. Vardır da belki, bilmiyorum, ilgilenmiyorum da. Tek bildiğim şey kendi tecrübelerimle mutluluğun uçucu olması ve ben uçucu bir şey istemiyorum. Ben kalıcı bir şey istiyorum. Bunu fark ettim. Ve bu uğurda kendimi iyileştirmeye çalıştım. Bu düşünce sisteminde şunu fark ettim ki eğer ben gerçekten kendi içime dönersem, bu cesareti hissedersem ben bana söylüyorum. Ben bana söylüyorum beni neyin tatmin edeceğini. Mesela şey düşünün, işte kilo vermek istiyorsun. İşte 55 kiloya inmek istiyorsun. Hep ağzında olan bir şey bu. Fakat sen o kiloya iniyorsun. Bakın, bir şey istersek olur. Yani bu net. Bir şey istersek olur. Fakat nasıl olur? Yöntem nasıl? O olması gereken şey senin için hayırlı mı? Bir sürü denklem var orada. Şimdi ben oraya indim. 55 kiloyum. Çok mutluyum. Evet, mutluluğu yakaladım. Fakat istediğim şeyi yiyemiyorum. Tatilime gidemiyorum. Etrafımdakileri inanılmaz şekilde geriyorum. Böyle hani onu yemeyin, bunu yemeyin, benim de canım istiyor falan. O zararlı, bu zararlı falan, milleti böyle geriyorum falan. Yani nerede? Yani ben ne yapayım bu 55 kiloyu? Zaten sonra saboteler başlıyor. Tatminin olmadığı yerde sabote gelir. Çünkü içimizde 20 milyar tane kişilik var. Onlar böyle uyumlanmaz. Bu sebeple o sabotajlar ondan olur. Diğerinin sesi daha çok çıkar. <laughs> O sebeple bir şey yapıyorsunuz, iyi hissediyorsunuz fakat sonradan onu devam ettiremiyorsanız orada bir sıkıntı var ve ben bunları fark ettim. Dedim ki ah, tatmin olsaydı ben belki zaten en baştan 55 kiloya inmeye çalışmayacaktım. Yöntemim öyle olmayacaktı. İstediğimi yiyecektim, istediğim şekilde beslenecektim, gezecektim, tozacaktım. Yani haftada 2-3 gün çok kötü yemenin beni hayatımın sonuna kadar kilolu yapacağını falan düşünmeyecektim. Kendime zulüm etmeyince zaten kendim için daha sağlıklı seçimler yapacağını fark edecektim. Tatmini hayatımın merkezine koydum bu sebeple. Mesela diyelim ki çok iyi bir anne olmak istiyorsun, mükemmel anne.
Fakat bir süre sonra annelerde böyle bir rahatsızlık olmaya başlıyor değil mi? Böyle bir anksiyeteler oluyor, bir gerginlik oluyor, bir o yük. O 2-3 yıl çocuğuyla özel beraber çok vakit geçirmiş bir anne, daha önce de çalışıyorsa özellikle mesela, kendine zaman ayıramadığı için o mutluluğun yerine telaş alıyor, sıkıntı alıyor, gerginlik alıyor, yetememe alıyor. İçindeki diğer kadınlar çatışmaya başlıyor çünkü. Çünkü tatmin olmuyor. İçinde onun sadece anne yok ki. Sevgili olan bir kendisi var, arkadaş olan kendisi var, kariyer sahibi olmak isteyen kendisi var, hayaller olan kendisi var. Ne bileyim, çeşit çeşit kendisi var. Ama o sadece annelik ön plana çıktığında mesela bir süre sonra diğerleri artık diyor ki bize de ver. <laughs> Bize de ver, bize de bir şey ver ya, bizi de besle. Onlar beslenemediğinden sorun çıkmaya başlıyor. Bu sebeple tatmine odaklanırsan hem anneliği olabildiğince elinden geldiği kadar çocuğun mutlu, sen mutlu, hepiniz mutlusunuz. Yapabildiğin kadar yapıyorsun. İşini yapabildiğin kadar yapıyorsun. Bu yapabildiğin kadar yapma dediğim şey azla yetinmek asla değil. Çünkü ben şunu gördüm. Yapabildiğini yaptığın zaman kapasiten artıyor. Çünkü odağın artıyor. Odağın yapabildiğinde olduğunda daha domino etkisini düşünün. Yapabildiklerin yapabildiklerini çağırıyor. Fakat sen yapamadığına odaklandığın zaman ay bu da olmadı, şu da olmadı falan dediğinde enerjin bölünüyor. O yüzden de kapasiten daralıyor. Hatta buradaki o negatiflikten dolayı <laughs> böyle canı sıkılıyor falan. Çalışasın gelmiyor. Moralin bozuluyor. O sebeple hali hazırda yapacağın şeylerden de vazgeçiyorsun, büyüyemiyorsun. O zaman işte azla yetinme oluyor. Yani bağlayacak olursam hayatta tatmin aradığımız alanlara bakarsak mesela ilişkiler, sağlık, zihin, beden, ruh uyumu diyorum ben bu bölüme. Ne bileyim, entelektüel seviyemiz, bir auramız, değil mi? Bir salona bir yere girdiğimizde insanlar bizi yani ne hissediyorlar, nasıl bir enerji veriyorum? Ya da adım geçiyor bir yerde, benim adım geçtiğinde nasıl bir his geçiriyor insanlar? Ya da kariyerim, profesyonel hayatım, nitelikli hayatım, nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Bunların hepsinde aslında bir tatmin noktası belirlediğinde o yol böyle engebeli olsa da her zaman elinde olanı odaklandığın için, gitmek istediğin yolu da bildiğin için buraya bir şekilde gidiyorsun. Diğer türlü mutluluk olduğunda, oh burada mutluluk var, burada mutluluk var, yoldan saparsın. O sebeple de insanlar hiçbir zaman böyle içi tatmin olmuyor. İçinde diyor ya böyle mutluyum ama bir şey eksik. Mutluyum ama her şeyim var ama Hiçbir şeyim yok gibi geliyor. Yine de mutsuzum, depresifim. Diğer insanlar bana diyor ki ya gözün doysun. Ama bende bir eksik bir duygu var. O bu işte. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum ve ben gerçekten her nefesimde, son nefesimde aferin be, aferin be sana. Sen elinden geleni yaptın. Sen senin ve sevdiklerin için, diğer insanlar için elinden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalıştın ve yaptın da. Aferin sana. Ben benden razıyım. Hayat amacım bu. Hayat amacım kendimden razı olmak ve bunu kendisine söylemek isteyen, bu duyguyu yaşamak isteyen insanlara yoldaş olmak. Çünkü bu tatmindir. Hayattan aldığın tatmin. Keşkesizlik yani. Keşkesizlik. Ben o hatayı da iyi ki yaptım. Ben o yolu da iyi ki gittim. Ben o yola iyi ki de çıkmadım. Her ne yaptıysan seni bugününe getirdi sonuçta. Bu sebeple hadi biz bizden razı olalım. Teşekkür ederim.